Suriye'de S D G adını kullanan terör örgütü P K K Y P G'nin Halep'te sivil yerleşimlerle Suriye ordusuna düzenlediği saldırılardan sonra başlayan çatışmalar ikinci günde devam ediyor. Suriye ordusu ülkede S D G adını kullanan terör örgütü P K K Y P G'ye ait Halep kentindeki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerindeki tüm mevzilerin meşru hedef olduğunu duyurdu. Suriye Resmi Haber Ajansı SANA'nın Ordu Operasyonlar Komutanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberinde, örgütün Halep kentinin mahallelerine ve sivillere yönelik karşı çok sayıda katliam gerçekleştirdiği gerekçesiyle mevzilerinin meşru hedef ilan edildiği belirtildi. Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde yaşayan sivil halka P K K Y P G'ye ait mevzilerden derhal uzak durmaları çağrısı yapan Suriye Operasyonlar Komutanlığı ayrıca halkın zarar görmemesi için bölgede iki güvenli insani geçiş koridorunun açıldığını duyurdu. Buna göre Avarit'le Zuhur Caddesi geçidinin saat on beşe kadar açık olacağı kaydedildi. Suriye Acil Durum ve Afet Yönetimi Bakanlığı'na bağlı sivil savunma ekipleri de Halep'in çeşitli mahallelerinde evlerinde mahsur kalan aileleri tahliye etmeye başladı. Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinden güvenli bölgelere tahliye edilen siviller barınma merkezine yerleştiriliyor. Halep kent merkezinde altı Ocak'ta başlayan P K K Y P G saldırılarında bir asker ve beş sivil hayatını kaybetti, otuz bir kişi yaralandı. Suriye ordusu P K K Y P G ile temas hatlarına onlarca tank ve zırhlı personel taşıyıcıyla takviye asker sevk etti. Çatışmalar nedeniyle kent merkezindeki resmi kurumlardaki çalışmalar durdurulurken okullar ve üniversitelerde eğitime ara verildi.